Değerli izleyenler akaryakıt fiyatları düştü otobüs firmaları da bilet fiyatlarını indirdi. Şimdi ayrıntıları TV100 muhabiri Emre Timur'dan alacağız. Evet Emre bayram öncesinde yükselen fiyatları konuşuyorduk ee, o zamana kıyasla gerçekten bir indirim söz konusu mu? Öncelikle şundan başlayalım. Bir ay öncesindeki akaryakıt fiyatlarından. Bir öncesiyle şimdinin arasında hem benzinde hem de motoründe yaklaşık 4,5 liranın üzerinde bir indirim var. E hal böyle olunca vatandaşın gözü de bazı fiyatların bazı sektörlerde inip inmeyeceği konusundaydı. İşte ilk adım aslında otobüsçülerden gel diyebiliriz. Şu anda yanımızda Türkiye Otobüsçüler Derneği Federasyonu Başkanı Birol Özcan var. Efendim öncelikle yayınımıza hoş geldiniz. İyi yayınlar diliyorum ve kazası belası da güzel bir kurban bayramını geçirdik. Bütün herkese selam ve sevgi saygılar. Şimdi akaryakıt fiyatları düştü, otobüs bilet fiyatları da düştü. Nasıl bir düşüş bu? Ne kadarlık bir düşüş oldu? Buyurun detayları sizden alalım. Şimdi akaryakıt fiyatları düşünce biz de normal fiyatlarımıza zaten bir normal fiyatla bile kesiyorduk. Şöyle anlatıyorum belki bir yanlış algılama var. İstanbul Ankara arası biz bakanlığa 4 ayda bir birim fiyatları bildiriyoruz. Diyelim ki 100 lira bildirdik. Yani normalde anlatıyorum ben size. 100 liralık bir bilet fiyatını %30 olarak firmalar aşağı çekebilir. Yani 70 liraya kadar bileti düşürebilir. Haksız rakabet olmaması için. 69 lira da bilet satamaz. 65 şey, 65 68 lira. Ama yolcunun çok olduğu zamanlar veya hareketli olduğu zamanlar rakabet olmayınca o 70 liralık bileti tekrar 100 liraya çıkarabilirler. Yani 101 lira da bile satamaz. 102 lira, 105 lira da bilet satamaz. Çünkü bakanlık ceza yazar. Ulaşma bölge müdürlükleri. Bu fiyat indirimi bizde 29 1980'den mazot 25 küsüre de aşağı düşünce biz o 100 aşağıya doğru 70 doğru gelmeye başladık. Yani normal fiyatları bulduk. Bayramda bazı fiyat yükselişleri diye bir anons falan yaptılar. O da ek ilave servislerden dolayı geldi. Çünkü neden geldi? İstanbul'da yoğunluk vardı. Otobüse dolu gidiyordu Anadolu'ya. Oradan da boş geldiği için 150 lira 200 lira fark fiyat uygulaması uygulandı. O da bitti sezon bitti zaten. Zaten yolcu sayımız da az bizim. Mesela bir örnek vereyim. Dün bu İstanbul otogarından çıkış sefer sayısı 1450. Ama geçen sene doğru düşünürsen 2200-2400 yani %55 düşüş farkı var. Bunu da düşünmek lazım. Otobüslerin şu anda İstanbul'dan çıkışlarında hemen hemen yarısı boş gidiyor. Ama karşılığı olduğu için mecburen firmalarında ve belli saatlerde hareket, hareket etme mecburiyeti olduğu için seyahat etmek mecburiyeti neler? Yani gidiyorlar seri sefer yapıyorlar. Fakat burada bir şey var. Bunun farkında olmamız lazım. Mazot fiyatları düşüyor ama dolar fiyatı çıktığı için yani lastik, yedek parça, bakım servisleri yükseliyor. Yani biz o konuda perişanız, o konuda ma şey mağduruz. Yani biz aslında yolcuyu bulamıyoruz. Mesela biz bunu söylediğim zaman millet yanlış anlıyor ama eee bunu söyleye söyle demiryoluna, demir yoluna, hızlı trene yüzde altmış bir zam yapıldı üç ay içinde. Şimdi 217 lira İstanbul, Ankara, Bakırköy çalışıyor. Eskiden 160 liraydı. 80 liralardan başladı hatta. Yani bu imkanların bizim otobüs firmalarına bakanlığın bir imkan sağlaması lazım. Bunu her seferinde söylüyoruz biz. İmkanımız olmadığı müddetçe bu fiyatlar yine yükselir. Yani başka çaresi yok. Çünkü yedek parça serviste bir şey olmuyor ki. Mesela yıl başında otobanlara ve köprülere zam geldi. Bunu aşağı çekebiliyor musunuz? Hayır. Yine zamlandı. Sadece mazot indirim var. Bu mazot indiriminde tamam mesela bir örnek vermiştim bayramdan önce. Bir van otobüsü vana iliş yerişte bir ton mazot yakınca 29.90'da 30 lira desem 30 bin lira mazot yakıyordu. Şimdi 25 bin lira mazot yakacak. 4500 lira düştü ama bu İstanbul Van yolunda ama diğer taraftan yine parçaya lasiye zam geldi. 6 bin liralık lastiği 8 bin lira oldu. Doların yüzünden. Buna bir imkan sağlamak lazım. Bu sektörü düşünmek lazım. Bu sektöre imkanlar yani yolcu maliyetlerini aşağı bayramdan önce de söylemiştim ben yolcu maliyetlerini aşağı çekmemiz lazım. Yine bu mazot bizde fazla. Mesela mazot Nisan ayında kaç liraydı? Bugün 25 lira. Çok fazla fiyat. Yani bir o indirmesi lazım, kadevede indirmesi lazım ve hatta biz yolcu biletlerinde yüzde bire inmesini istiyoruz. Kadevede indirmeni istiyoruz. Mesela bize büyük şeyler otobüsler eskiden yüzde 8 kadavre ediyor satışlarında otobüs satışlarında yine yüzde %18 18'e çıktı bunda yüzde 8'e gelmesi lazım sektörün çarkın dönmesi lazım çalışması lazım. Peki şu an bakıldığında indirim yüzde kaçlık? Şu anda işte diyelim ki yüz lira biraz zaman yüzde 15 yüzde yirmi aşağı biletle çekildi yani normal şeyine yani normal fiyat değil bizim bakanlığa verdiğimiz fiyatların aşağısına geldi. faiz fiyat bile bile satmadı bizim sektörümüzde faiz fiyat yoktur. Evet Türkiye Otobüsçüler Federasyonu Başkanı Birol Özcan'la konuştuk. Diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.